Evet, şimdi tam rektörlüğün önüne indik. Çok zor bir şekilde. İpek sen gel. Çok zor bir şekilde bu badireyi atlattığım için çok mutluyum. <laughs>
Şu an yetiştik sonunda.
Evet. Sınıfımızı arıyoruz. Ama bana bak, ama güzel. Rektörlüğümüz. Böyle biraz sanatsal dök. Birazcık daha estetik.
Ne, tuz mu döküyorum böyle?
<laughs> Kahve içmeye geldik. Öyle aç kaldık arkadaşlar bu arada.
Kahve nöbet ikilisi.
Evet, mükemmel. Öyle bir dersimiz vardı ki. <laughs> Ne anlattı bize?
Okulu tanıdık.
Okulu tanıttı bize. Nereye nasıl gideceğimizi tanıttı. Muhtemelen sınavda da işte rektörlüğe en kısa yoldan nasıl gidelim gibi bir soru bekliyoruz. <laughs> Bu İpek. İpek Mumi diyesim geldi. Mumim. İşte bu da Gözde yani. <laughs>
Diyetisyen.
İlk ve son otobüste oturuş anımı ölümsüzleştirmek istedim.
Biriyle tanıştık.
Çıkıyoruz. Sonunda Gözde de oturdu. İpek de ve kız. Ve ama yurda geçmemize son üç dakika yani. E, akşam güneşi.
İyi ki sormuşum ne zaman oturacağız diye.
İlk günün derslerini bitirdik.
Öldük öldük. <laughs> Bayılacağım şimdi, konuşmaya halim yok artık.
Kaçta Gözde benim için tularakladı. İşte akşam yemeği şeyine geçtik, faslına geçtik. Abi niye fix menüye geçiyorsunuz ya? Bütün hayallerim yıkılıyor ama yine de fena değil yani. Hocamız daha gelmedi, gelmedi. İkinci gün.
Emine Çelebi.
İngilizce muaf sınavı için fakülteye gidiyoruz. <laughs> Neyse birazcık bahçeyi göstereyim arkadaşlar. Gayet güzel bence. Seni çekmiyor muyum hala? Tamam. Şimdi çarşıya geldik. Zehra bizi Afyon'u gezdirecek.
Rehberlik yapıyorum.
Şu hayatımıza vesikalık çektireceğiz. <laughs> Sonra otobüs kartı.
Ben sürekli saçma salak zamanlarda çekiyorsun.
Sonra işte öyle. Belki yemek yeriz.
Sen böyle burnumda oynuyorum, kaşıyorum.
<laughs>
Okey de oynayabiliriz biliyorsunuz
Dört kişiyiz, okey oynayalım.
Ama yüz bir diye tutturmayın, tamam mı?
<laughs> yüz bir.
Ben normal bir şeydi işte.
Başlamadım, şimdi başladım.
Az önceki yer uzun çarşıydı. Orada kuyumcular var, tatlıcılar var. Orası çok bizlik değil. Biz şuradan aşağı inince direkt kafeler.
Turistler oraya gidebiliyor arkadaşlar, tamam mı? Gözde'ye fotoğraf çektirmeye geldik. Şimdi bakalım nasıl çıkacak. İnanamıyorum. Gözde bak.
O ben.
Oo, oynayın arkadaşlar. Aynen, yemek bekliyoruz. Aramıza yeni katılan Eda. Zehra'yı zaten az önce tur rehberi olarak gördünüz.
Aa bu yeni.
Ha, sen sevmiyor musun?
Aa ben alıştım artık.
Tamam. Muhtemelen.
Ben üzgünüm. Yemeği beğenmedim.
Çünkü bu yani dönerciler krallığından geldiği için bunun arkasında güzel, arkasında güzel bir ses.
Antepli.
Öyle dönüyoruz artık, çok yorulduk. Bak. Sonunda otobüse bindik.
Çok zordu.
Çok zor şartlar altında bindik. Yemek yemeye gidiyoruz, biz mahvolduk çarşıdan sonra. Çok yorgunuz ama çok da açız. Ya seni yerim ya aşkım. İşte öyle yani. Sen ne yapıyorsun şu an? Anneni acındırıyorsun.
Yemek yiyeceğim. Anneme atacağım.
Hiç annemi.
Tamam.
Kapıdayım. Gel sen de cheers yapalım. İki gün vlog bitti.
Evet, gün sonu.